Madem Süleyman Şah Türbesi ve Saygı Karakolu Türk ana vatanının ayrılmaz bir parçasıdır, o halde ey Cumhurbaşkanı, ey Başbakan, ey Özel Paşa, ne hakla, hangi yetkiyle, kime sorarak vatandan vazgeçmişsiniz? Bunu tarihe nasıl anlatacaksınız? Bunu millete nasıl izah edeceksiniz? Özel Genelkurmay Başkanı geride değerli emanetler bırakılmadığını, Davutoğlu da manevi emanetler alındıktan sonra geride kalan yapıların kullanılmaz hale getirildiğini şuursuzca dile getirmişlerdir. Demek ki vatan değerli görülmemektedir. Büyük atamızın kemiklerini oradan buraya taşımak marifet olarak sunulmaktadır. Bugün Süleyman Şah Türbesi ve Saygı Karakolu'ndan rahatlıkla ve gurur duyarak vazgeçenler, Allah muhafaza yarın Erzurum'u, Diyarbakır'ı, Edirne'yi önüne gelene peşkeş çekeceklerdir. Sayın Özel Paşa, senin için vatan nedir? Yoksa Harbiye'de vatan konusu işlenirken dersi mi kırdın, okuldan mı kaçtın?